Selamünaleyküm. Hayırlı günler, hayırlı işleriniz olsun, hayırlı günleriniz olsun. Bana kolay gelsin. Bugün canımız yaprak istedi, yaprak saracak. Allah nasip ederse inşallah. Evimize hoş geldiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle içimi de koyayım. Şöyle tencereye yapıverdim. Tencerede pişireceğim. Normalde herkes yani buralardan insanlar düdüklüde pişirirler yumuşak olması için. Ben düdüklüde pişirmeyeceğim. Tencerede pişireceğim. İç malzememi bu sefer değişik yaptım. Her zaman kavururdum ben. Soğanını iyice az kavururdum. Bulgurunu koyardım içine. Bu sefer kavurmadım. Hepsini bir tencerenin içine doğradım. Soğanını doğradım. Ondan sonra yeşilliğini doğradım. Yeşillikte içinde maydanozla dereotu var. Maydanoz, dereotu, soğan. Ondan sonra salça, biraz da kekik var içinde. Bulgurla yapıyorum. İçine pirinç katmıyorum. Pirinçsiz. Herkes pirinç katıyor ama biz pirinçli sevmiyoruz. O yüzden Bismillahirrahmanirrahim. Böyle yapalım dedik bugün. Şöyle hızlı hızlı sarıverelim. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen başlayayım. Yumuşak, o kadar yumuşak ki yapraklarda pamuk gibi. Videolarda, yorumlarda hepiniz yorumlara, videoya bekliyorum. Bol bol desteklerinizi bekliyorum. Şöyle sarıvereyim. Pek yumuşak, yaprak bir yumuşak. Yaprağı da haşlamadım. Akşam ıslattım. Şimdi de hemen sarmaya başladım. İki kere de suyunu değiştirdim. Bayağı tuzlu ya bizim yapraklar. Bu sene yaprağımız da yok, basmadım. Ne bileyim, hiç canım istemedi bu sene. Yani bastım da iki patlak oldu. Her sene 4-5 tane basıyordum. Bu sene de sadece 2 tane oldu. Olsun, bunu yersek yeter. Allah'ım ağız tadına yemeği nasip etsin. İnce mi sarıyorum, kalın mı sarıyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle kenarlarını büküyorum. Kenarları çıkmasın diye şöyle çıkıyor. Onu sevmiyorum da yine de illaki çıkıyor hepsinde. Bakın hele pamuk gibi yaprağı. Allah'ım, bu kadar mı yumuşak olur?
Çok lezzetli oluyor. Ben bunu şeyle pişiriyorum içine. Ne katıyorum? Nar eşkisi katıyorum pişirirken. Yarım su bardağı nar eşkisi. Acayip bir şey oluyor. Bir deneyin. Sevmezseniz Rabiş biz sevmedik yaptık da diyebilirsiniz. Ya da Rabiş haklıymışsın. Ağız tadın, damak tadın çok iyiymiştirsiniz. Çoğu kişi kavurmuyor zaten ama biz hep kavururduk içini yaparken. Buyurun gelin beraber saralım, beraber yiyelim. Yaprak sarma yalnız yaparken zor oluyor. Ben Emine'yle sarıyorum hep. Eminem de şu an video çekiyor. Biraz sonra Eminem de başlayacak. Değil mi Pambığım?
Hı hı.
Allah bu herhal var ya 10 dakikada pişer. Bir mıhırdasın tamam finish. Bunun yanına ne yapacağım biliyor musun? Biraz kek. Ondan sonra biraz patates salatası. Az tatlı olur.
O canım neler de ister anne.
Vallahi canım istiyor da. Yapan yok. İş güç, bahçede uğraşıyorum. Emine tam bilmiyor da. Değil mi Pambığım?
Hı hı.
Böyle işte. Şu var ya içindeki dereotu acayip güzel kokuyor. Ta mutfağa kokmuş, kokmuş. Burcu burcu buram buram dereotu kokuyor. Ben hiç sevmezdim dereotunu biliyor musunuz? Çok sağlıklıymış. Çok da faydalı.
Dereotu nereden geldi?
Vallahi maydanoz ektim ya içinde 4-5 tane dereotu çıkmış.
<laughs>
Vallahi. Evet arkadaşlar son hız yaprak sarmaya devam ediyorum. Hızlı hızlı sarıyorum. Nasıl hızlandım? Yarım saat oldu. Yarım saatte yarım tencere. Bunlar iyi olmadı. <laughs> Ay. Hani kışın çok sarıyor biz. Yaprak sarıyor. Ondan sonra yanına bir şeyler yapıyorum. Yazın işten güçten hiç vakit bulamıyorum ki. Hiçbir şey yapamıyorum inanın. Kayra, şu da benim bezim. Şurası sulanıyor ya. Kayra inanın bir haftadır yaprak sarması istiyor. Anne yaprak sar, anne yaprak sar. Bugüne nasibimmiş. Bugün sarayım aradan çıksın yazı. Çocuğum yesin. Allah'ım ağız tadına yemeği nasip etsin. Herkese Rabbim bol bol versin inşallah. Benim bu sene yaprak yok. Ne ölecek? Kime gideyim, kimden isteyeyim? Zamanında basmadık. Bir tane yaprağımız var bundan hariç.
Vay çocuklar hayatta. Nenemin ev sahibimizin torunları var hayatımızda. O yüzden çoluk çocuk dışarıya da çıkmıyor. Böyle hızlı hızlı ben sarayım. Sabah yine bahçe suladım. Burada benim bezim vardı Emine.
Ben de değil.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bizim bu kadar içimiz kaldı. Bu kadarcık da yaprağımız oldu.
Bismillahirrahmanirrahim. Şunlar da yaprak pek yumuşamış. Haşlamadım bile. O kadar çok.
Burada bir tane yaprak kalmış.
Kuzum benim. Sen niye kaldın?
Getir de ben yiyeyim onu.
Güzel çekim yap anneciğim.
Tamam.
Bez vardı burada. Ha. Ama sırtım neyim delindi delindi. Sanki çok bir yaprak sardık.
Yo, yine bir tencere yaprak sardın anne.
Anneciğim sırtım dayanmıyor ki, benim sırt ağrısı beni öldürecek. İnanın. İnsan sırtı bu kadar ağrır mı ya? Vay vay. Nasıl bir sırt ağrısıymış. Benim sırtım çok ağrıyordu. Doktora kaç kere gittim, kaç kere. Bir şey demedi, bir şey yok sırtında dedi. Kireçleme var sadece. Kireçleme de böyle mi ağrıtırmış bilmiyorum ana. Ondan sonra safra kesende taş var. Safra keseni alalım dediler. Ben de ağrısı kesilir mi dedim. Kesilir dediler. Hemen ameliyata yattım. Safra kesemi de aldılar. Hiçbir şey fayda etmiyor. Yine aynı sırtımın şu ortası şura. Şöyle tam elimin olduğu yer kadar. Adeta deliniyor. Şöyle taşı koyan ya. Canın acır ya, öyle mi acır, öyle acıyor. Hiç dayanamıyorum. Bir tane yaprak kaldı ya. Onu da sarıvereyim ya. Elimde saramam da.
Sardın.
Ben pek beceremem. Hemen bunu da gidelim. Ama hemen koyalım pişsin gelin. Bismillahirrahmanirrahim.
Bunları da yıkadığımız bulaşıklar burada kaldı.
Geldin mi?
Kaldırmadıydık daha.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Şu zeytinyağısını bir bardak mı dökelim Emine?
Sen bilin.
Ne kadar var ki? İçinde ne kadar olduğunu da bilmiyorum.
Az vardır.
Şöyle bir zeytinyağımız vardı. Bismillahirrahmanirrahim.
Annem.
Boşalttın mı?
Pişiriyorum annem.
Oradan bir tane ver.
Emine suya kapat hele annem.
Anne oradan bir tane versene.
Bismillahirrahmanirrahim. Al annem. Ya Allah, ya Bismillah. İnşallah bereketli olur. Yağ da bitmiş zaten. Tamam. Şöyle. Suyunu da çok koyuyorum. Niye suyunu çok koyuyorum? Çünkü içi pişirmedim ya. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle suyunu da koydum.
Sıcak su mu?
Bayağı da sıcak. Bismillahirrahmanirrahim. Altını yaktım. Bunun kapağı lazım. Şimdi ben buna ne koyacağım? Nar ekşimiz nerede? Nar ekşimiz. Emineciğim.
Orada.
Bardağımı bir daha alayım da. Limon hiçbir şey koymadım. Sadece nar ekşisi koyuyorum içine. Nerede koyacağım bilmem için.
Yoğurt kutusunu alsana oradan.
Ne?
Yoğurt kutusunu.
Ha, yoğurt çitisi mi?
Hı hı.
İçinde erik var bunun. Nuriye ablam verdi o eriği. Çocuklar yesin diye de bunlar da yemedi. Hah. İşte ben bunu Cafiye ablamdan öğrendim. O yapıyor diye mi hoş?
He.
Nasıl güzel oluyor değil mi?
Hı hı.
Hah, nar ekşimizi de döktük. Kapak. Emineciğim bir müsaade verin mi bana şöyle? O kapağı bir arayayım bulayım. Yıkanan bulaşıkları da burası serdim, burada kaldı.
Şunu koy.
Kapak. Allah Allah, kapağı bulamadım kız.
Ben buldum.
O değil ki ana. Dur bakayım annem. Heh. Sen çek yap abi, çek. Bismillahirrahmanirrahim. Burada Bismillahirrahmanirrahim. Yaprak kapağım benim. Ta yukarı kaldırmışsın. Maidesine de bir yaprak sarıyor yazın. Hemen yıkayayım ben bunu. Bismillahirrahmanirrahim.
Bunu alayım mı üstünde?
He, onu al da bunu kapatalım.
Tamam.
Yıkadım. Bir de kuruladım şöyle. Kayra.
Mehmet'le oynuyor.
Kapağını da koydum. Öbür kapak hangisi Emine? Bir anam. Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> Bu iyi olmaz bu kapak.
Şunu koy.
Yok, o da olmaz.
Şunu.
Bunun Bir tane tenceremiz vardı ya. Tamam.
Ben de tam onu koy diyecektim.
Bunu böyle yarım saat pişmeye alıyor. Yarım saat sonra pişecek Allah nasip ederse inşallah. Allah'ım ağzından yemeği nasip etsin. Pişince görüşürüz. Şunları getir annem. Evet arkadaşlar, ben yaprak sarma işini bitirdim. Yaprağı sardım. Gördüğünüz gibi pişirdim. Koydum, pişti iyice lazım. Keşke sobaya koysaydım. Şimdi de süt söyle dedik. Süt geldi. Süt pişiriyorum. Sobayı yaktım. Bir dedim sütü pişireyim. Azıcık reçellik malzeme vardı. Onu da koydum. Bu da kaynasın. Şurada fasulye koydum yanına. Apakla. Börtlensin bu da. Yanına çay da koyacaktım. Çay koyamadım yanına. Niye koyamadım? Yeri yok çünkü. Süt şimdi pişecek. Sütü indirincik. Ondan sonra şu reçeli şu tarafa korum. Bir şeyler yaparız işte. Çay da koruk. Allah nasip ederse buyurun gelin. Hep beraber yiyelim içelim. Hakkınızı da helal edin. Yaprağım da pek tatlı olmuş. Yumuşacık da pişmiş. Nar ekşisiyle siz de deneyin.
Anne kepçe getiriyorum.
He, kepçemizi getir annem. Süt de pek yağlıymış. Ben bunu akşam aldım. Sabahından da pişirdiğim için maşallah maşallah Allah'ım esirgesin. Kurban olduğum ya Rabbim. Biraz sütlaç yapacağım. Biraz yoğurt çalacağım kavanozlara. Allah nasip ederse inşallah. Heh, uykuyu alamadın mı? Kepçe elinde dursun, işin yoksa Kayracığım ver ya da bana. Bir daha kepçe getirseydim bunun var ya şurası çıkıyor. Şu kepçenin şurası çıkıyor.
Bir şey olmaz.
Sobamız da gur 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 yanıyor. İşler güçler bizi bekliyor. Yapma annem yapma. Bahçeden de Allah nasip ederse şu Arnavut biberleri var ya küçük küçük. Onlardan toplayacağım.
Bunu sokayım mı? Koyayım mı?
He, sütü taşırır nedir? Bir de bezlerimizi getirseydin Kayra, el bezinin. Birisi burada el bezinin.
Bir tane de orada.
Hani nerede?
Şurada.
Ha, belimde de varmış el bezi. Dakikada pişiyor maşallah. Hiç tüpe neymiş koymayın dışarıda sobası olanlar. Kapağın üstünü açın böyle. Ondan sonra bir de şöyle demir koyun.
Demir.
8 dakika 9 dakika demiyor. İnanın abartmıyorum. O kadar çarı pişiyor ki.
Anne arı.
Köpürüyor bile.
Buraya arı bastı.
Bu soba burada duracak dediğim gibi durmadan iş görüyor biz burada. Şurada da bizim malzemelerimiz var. El arabamız. Ondan sonra
Bisiklet.
bisikletlerimiz, dinamanın hortumu, merdiven. Hep işimiz gücümüz burada oluyor bizim. Burası açık garaj dediğim gibi. Hacı emmimin garajı, ev sahibimizin.
Anne bak.
Kayra şu oraya poşetine çöp atmış Hacı emmin. Çocuklara demiş aşağı atın diye, onları da oraya atmış. Onu çöpe bir at gel annem. Hadi kuzum benim.
Taşmaya da hazır. Ben taşacağım diyor resmen.
Çalışmak istiyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Savurmamız lazım bunu. Allah nasip ederse güzel bir yoğurt çalalım. Bizim işler böyle canlarım. Nasıl güzel kokuyor böyle. Şu sütün kokusunu acayip çok seviyorum. Kendi yaptığın hiçbir şeye derman sığmıyor. Kendi yaptığın, kendi yaptığın. Dolu hazır sütler, hazır yoğurtlar. Ama ne şu koku var, ne bu tat var, ne bu güzellik var. İnanın. İmkanı olanlar kendi yapsın. Doğal her şeyi. Ne annem? Çöpümüzü atıver, çöpü götürdüler de sen onu at içine.
Biri götürdüler. Çaldılar mı?
Çöpçüler çöpü götürdü diyorum annem. O zaman zobayı biraz otlayayım. Otlamak demek yakacak atma şuraya içine. Süt de kokmaya başladı. Aman diyeyim taşan neydirse müdahale edemem konuşacağım diye. <laughs> Yandım yandım, nasıl sıcak. Sütü pişirdim, eve götürdüm onu hemen. Dediğim gibi 7-8 dakikada pişti. Ateş altına tam değiyor ya. Şunlar nasıl yanıyor gur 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 gur. Pakla da bötleniyor. Kayra gel de paklayı göster anne.
Bak bak.
Bak ne de. Nasıl iyi börtleniyor maşallah. Çay da koydum yanına hemen.
Oh, çayımız da var. Birazdan kahvaltı da yaparız. Anne kahvaltı videosunu da çekelim mi?
Vallahi uzun oluyor videolar.
Vlog olsun.
<laughs> Vlog olsun diye. Çekemez yalan söylemem. Videolar uzun oluyor. Uzun olunca da seyredilmiyor. Sıkılıyorlar. Hiç kimseyi sıkmak istemiyorum. Az olsun öz olsun.
Şöyle şuradan annem böyle kırıyor. Onun içine besliyor.
Çok terlemişsin Kayra.
He. Buradan gözüküyor ama buradan o kadar çok net gözükmüyor. Tellediğin.
Şunu da yakayım.
Şöyle.
Ondan sonra indireceğim. Çok çabuk oldu reçelde.
Hep şurada yapıyorduk değil mi?
Ocakta yapmıyorum ki artık. Ocakta büyük şey kazanla yapmamız lazım.
Göstereyim.
Göster anne.
Hep burada yapıyorduk. Kazan yapmıyor. Değil mi anne?
He anne.
Şöyle. Tamam diyecek kadar da yani oldu sayılır. Şu da tabağım.
O ne, reçel mi? Aa, fogu diyor.
Nasıl kaynıyor. Dediğim gibi yakından göster hele. Benim reçellerim hiç taşma ihtimali hiç olmuyor. Bakın. Yakından göster. Hiç taşma ihtimali var mı? Yok. Yandım ama.
Te ben yandım.
Tane tane.
Ay.
Ay yanıyorum, alamıyorum.
Dur şöyle göstereyim tabaktakini.
Göster anne. Şerbetini biraz daha almam lazım. İyi, emin olup bakmam için. Tamam olmuş diyecekti.
<laughs>
Ay yandım.
Çay demlendi mi?
Kaynamadı çay. Kepçe getireceğim ama. Ana yine kayısılardan geldi. Hiç tane tane reçel yapanlar bakın hele. Bunun tadını bilen bilir.
Çok güzel gözüküyor.
Bir tane ayrılsa maşallah maşallah. Böyle büsbütün duruyor içinde. Geçen videonun birinde gördüm. Reçel öyle mi yapılır? Hiç mi görmedim? Yani yapamadım. Olmadı.
Anne yüzün acayip terlemiş.
Sıcak ya.
Bence yüzünü yıka sen.
Ay.
Yıkamaya da gerek kalmadı. Aynı yıkanmış gibi gözüküyor.
İndireceğim de anneciğim. O zaman ben videomu burada sonlandırayım. Reçelimi de yapayım. Kavanozlara koyayım. Fasulyemi indireyim. Fasulyem de haşlanmıştır ince.
Fasulyemiz. Akşama mı yiyeceğiz?
<laughs> Bilmiyorum ne zaman yesin. İster yarın ye, ister akşam ye.
Akşam akşam. Benim canım nohut istiyor.
İnciden nohut mu istiyor? Nasıl canım şu öyle?
<laughs>
Yaprak sarması istedi yaptım. İnciden nohut istiyor. Ben de fasulye istiyorum.
Yaprak sarmasını akşam yedik. O geçti.
<laughs> Sararken iyiydin canım. O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Ben videoyu burada sonlandırayım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Allah hepinize razı olsun. Videolarımın devamını izleyin. Videolarımı hep bütün bütün izleyin inşallah. Görüşürük. Allah'a emanet olun. Hayırlı günleriniz olsun.